Muhalefetin yaptığı büyük yanlışlar var.
Çadır sıkıntısı vardı, cidden vardı ama
Yok bilmem ne olmuş, yok hiç yardım edilmemiş, yok insanlar sokakta kalmış.
enkazların başında, her enkazın başında iki üç tane asker vardı.
Ne yapmış sana o imamlar? Veya Diyanet sana ne yapmış? E, mahkeme kapılarında uğraşmak istemiyorum. Pornocu gibi ağır ve iğrenç bir kelime kullanamazsın.
Oraya gittim, kıyafet yardımı yaptılar, gıda yardımı yaptılar.
Böyle bir saçmalık olmaz. Ya çok çirkin şeyler. Devlet her şeyi sonuna kadar iyi yapmış. Ya öyle bir şey yok.
İktidar gelip geçicidir.
Her şey gayet güzel. Keşke deprem olmasaydı. Keşke o insanlar ölmeseydi. Tabii ki
Halam ikinci gün çıktı enkazdan, yoğun bakımda. Şu an gayet iyi.
Şerefsiz ve namussuz diye hakaret etti.
Anneler çocuğunu sallar uyusun diye. Allah yeri sallıyor insanlar uyansın diye.
Hakaret etmeden, küfür etmeden söyleyeceğim. Ve bu seçim yapılması gerekir. İktidar kanadından çok aşırı, siz de AFAD'ın başına bu işin uzmanı olmayan kişiler yerleştirirse tabii ki onların da eli ayağına dolanır. Ya uykudan yeni kalkmış ya da kafası çok iyi. İnsanlar hala çadır yok diye isyan ediyor.
Malatya'dan devlet uçakla beni buraya getirdi. Devlet halkının yanında, yani ben bunu söylemek istiyorum. Kendi AFAD ekipleriyle müdahale ediyordu. Yani herkes depremzede oldu. AFAD ekipleri de enkaz altında kaldı. Baş... Yani devletimiz de askerimizden de Allah razı olsun. Ya biz Anadolu topraklarındayız. Yani biz öyle çok lüks yaşayan insanlar değiliz ama
Sıcak yatağından elinden Starbucks kahvesiyle devlet nerede diyor. Biz sahipsiz.
e, depreme çok iyi müdahale edildi. Onu söyleyeyim. Yani yapılanlar her yönüyle mükemmel. O açıdan tabii ki deprem şu an mevcut iktidara olumlu. Yani olumlu demeyelim. Onu olumsuz yönde etkilemez. Çünkü yapmış olduğu işler tamamen doğru. O açıdan muhalefetin yaptığı büyük yanlışlar var. Çok yanlış konuştuklar. Onları olumsuz yönde etkileyecek. Çünkü yani bir iddia ortaya atıyorsunuz. Yok efendim baraj patlamış, yok bilmem ne olmuş, yok hiç yardım edilmemiş, yok insanlar sokakta kalmış. Alakası yok. Yani övünmek gibi olmasın, bu işleri çok iyi takip eden bir insanım. Okuyorum, takip ediyorum. Hatta tarafsız da bakmaya çalışıyorum. Şimdi bir e, kafamı da bir herhangi bir e, siyasetçilere de odaklamıyorum. Tarafsız baktığım zaman çok iyi müdahale edilmiş. Kesinlikle. Ya çok güzel, güzel hizmetler yapıldı. Ay, onun için herhangi bir problem bana göre yok.
Peki eleştiri yapanlar sizce neden eleştiriler yapıyorlar bu kadar?
E o siyasi, ben şöyle düşünüyorum. Eleştiri yapan kişiler de e, tamamen siyasi. Yani iktidarı sevmiyor, sevmiyor olabilir. Ya Tayyip Erdoğan'ı sevmeyebilir, AK Parti'yi sevmeyebilir, hükümeti sevmeyebilir. Ama o eleştirilerin ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Haksız eleştiriler tamamen. Çünkü nasıl bir müdahale yapılması gerekirdi depreme? Ha şu söylenebilir. Ha bu Deprem önlemleri alındı mı? Türkiye'de yine iki bin ikiden sonra önlemler alındı. Zaten yıkılan binaların e, büyük bölümü eski binalar. Yani yeni yapılan binaların yüzde doksanının ayakta olduğunu söylüyorlar. Onlara herhangi bir sorun yok. E, demek ki depreme karşı önlemler alındı. Ha, çok mu yeterli? Elbette yeterli olmayabilir. Ama öyle basit bir işte olduğunu düşünmüyorum. E, eleştirilerin de doğru olmadığını düşünüyorum. Haksız eleştiriler olduğunu düşünüyorum. Maksatlı eleştiriler olduğunu düşünüyorum. Yani orada şöyle bir şey var. E, bir takım siyasetçiler, isimlerini vermek istemiyorum. Şimdi kalkmış Diyanet'in oraya yirmi bin eleman göndermiş. E, yirmi bin eleman orada hepsi çalışıyor. İşte o imamdır vesaire şu bu. Kalkmış onlara ortaçağ zihniyeti diye bir ifade kullanmış. Yani buna ne gerek var? Ne yapmış sana o imamlar? Veya Diyanet sana ne yapmış? Gitmiş orada o adamlar harıl harıl çalışıyor. Sen onlara ortaçağ zihniyeti diyorsun. Bunu yok etmemiz lazım diyorsun. Yani oradan iş döner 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 Müslümanlara ve İslam'a. Ben o işi bağlarım. Sen onları istemiyorsun. Aslında senin zihniyetin farklı. Yani
Yani asıl amaç aslında İslam'a karşı olmak mı?
ben öyle düşünüyorum. Onu söyleyemiyor tabii açık açık. Açık açık söyleyemiyor. Dolaylı olarak onu söylemeye çalışıyor. Ondan sonra kalkmış bir tanesi. Şimdi bu e, yine evlatlıkla alakalı İslami açıdan cevap verilmiş. Yani evlatlık aldığın kişi belli bir süre sonra namahrem oluyor İslam'a göre. Bunu kim söylüyor? Diyanet'in yetkilileri. Kalkmış, yine ismini vermiyorum. Verirsem sıkıntıya kalabilirim. E, mahkeme kapılarında uğraşmak istemiyorum. Kalkmış pornocu demiş onlara. Ya bu çok ayıp, çok çirkin bir şey. Yani akıl alır gibi değil. Yani tamam sen onu beğenmeyebilirsin. Beğenmek zorunda değilsin. Diyanet'in yapmış olduğu açıklamayı kabul etmiyorum diyebilirsin. Bana uygun değil diyebilirsin. Bu en doğal hakkın. Ama pornocu gibi ağır ve iğrenç bir kelime kullanamazsın. Buna hakkın yoktur. Kim olursa olsun. Yani eleştiriler, e şu an bakıyorum şu depremde işte yirmi yirmi beş gündür eleştiriler o kadar çirkin ki, o kadar kötü ki. Ya eleştirinin bir dozu olur. Eleştirinin bir ayarı olur. Eleştirinin bir edebi adabı olur. Maalesef hiçbirini göremiyorum bir takım insanlarda. Ya şimdi söylemiş olduğumuz gibi insan eleştirebilir. Yani depreme çok iyi müdahale edilmedi diyebilir. Ama bunu söylemenin bir kuralı, bir ahlaki kurallar içerisinde söylenmesi gerekir diye düşünüyorum. Maalesef orayı aşmış. Ya devlet hiçbir şey yapmamış diyen zihniyetler iki kişi var. Bir kişi var daha doğrusu, yine ismini vermeyeyim. Bütün yardımları onlara mal etmişler.
Hiçbir şey yaptıkları yok. Şimdi ben e, ismini vermeyeyim. Yine bir özel bir kuruluş. Çok mükemmel yardımlar yapmış. Şimdi kalkıp diyebilir miyiz? Devletten çok daha iyi yardım yaptı. Devlet hiçbir şey yapmamış. Yani mikrofon tutuyor bir televizyon. E, Türkiye'de çok izlenen bir televizyon. Gidip orada vatandaşa mikrofon tutuyor. İşte devlet yardım etmedi size değil mi? Cevap veriyor vatandaş. Yok, çok iyi yardım etti. Sokakta mı kaldınız? Yok hayır, devlet çadırımızı kurdu, hemen her şey iyi. Yani ısrarla onu kötü konuşturmaya çalıştırıyor.
Belli bir amaç doğrultusunda ilerliyorlar diyorsunuz.
Ya ben onlar ya öyle habercilik olmaz.
Taraflı bir şekilde habercilik yapıyorlar.
Ya tamam sen e, kötüyü de araştır bul varsa. Ama o kötüyü doğru olarak yansıt. Yanlışı diye doğru olarak yansıt. Ama sen zorla bak adam hizmet aldık diyor. Herhangi bir sıkıntımız yok diyor. Ona rağmen yok yok almadın. Böyle bir saçmalık olmaz. Ya çok çirkin şeyler. E, maalesef e, bir takım insanlar, bir takım çevreler, bir takım zihniyetler, bir takım ideolojiler onlar tam olarak ortaya çıkmış oldu diye düşünüyorum. Ya ben e, tekrar söylüyorum, şu konuşmaları yaparken e, öyle siyasi hastalığımda yapmıyorum. Öyle bir hastalığım da yok zaten. E, tabii ki oy vereceğim bir insan vardır sonuç olarak. E, o ayrı bir konu. Onu da konuşmuyorum burada. Ama bir takım çevreler siyasi hınçla beraber şu depremi anlatmaya çalışıyor. Ve e, yanlış olmamasına rağmen ısrarla yanlış üretmeye çalışıyorlar. Ya birazcık iyi dinleyen arkadaş, biraz okuyan ya, ya şu ha geç televizyonun karşısına, o taraflı bir takım televizyonlar var birkaç tane. Geç onların karşısına, oradan aldığını git insanlara sat veya etrafta konuş. Devlet hiçbir şey yapmamış. Palavra hikaye. Devlet her şeyi sonuna kadar iyi yapmış. Ya öyle bir şey yok. Ama insan ne yapar? Ya internet diye bir şey var. Gir internete. Bir sürü haber kanalları var. Bir sürü haber siteleri var. Ya bunları bir araştır. Araştır, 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 araştır. Bak, doğruyu gör. Ama sen ısrarla yanlışı görmek istiyorsun. Ha, ben işte hükümeti sevmiyorum. Ben Cumhurbaşkanını sevmiyorum. Olumsuz konuşmak istiyorum. Öyle bir şey yok. Ha, eleştir, o ayrı bir konu. Sevmiyorsun, eleştirme hakkın vardır. E, hükümeti, iktidarı da eleştirebilirsin. Cumhurbaşkanını da eleştirebilirsin. Ama yalan uydurarak eleştiri olmaz. Yani çok daha sayılacak şeyler var da e, onları saymak biraz, biraz ölçüyü kaçırır. Bu sefer e, suç kapsamına girer. Fazla da konuşmak istemiyorum. Ama hakikaten insanın sinir uçlarına dokunuyor bazı şeyler. Çok ayıp. Vallahi ben ayıplıyorum o insanları.
Mesela.
Mesela nasıl? Ha, ne konuda?
Yardım etmiyorlar diyor. Devlete yardım
Anlatabildim mi? Onun için bana göre her şey gayet güzel.
Ha.
Keşke deprem olmasaydı. Keşke o insanlar ölmeseydi. Tabii ki e, üzülüyoruz tabii ki. E, hakikaten
Keşke çok daha ön- iyi önlemler alınsaydı, binalar çok daha sağlam yapılsaydı.
ama şurası da bir gerçek. Yani ben hükümeti destekleme amaçlı söylemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Takip ettiğim için söylüyorum. iki bin sonrası yapılan e, inşaatlar büyük büyük bölümü yine iyi yapılmış. Zaten açıklama yapılmış e, yetkililerden. Yıkılan binaların büyük bölümü eski binalar. E, yeni yapılanların da yüzde doksanın ayakta olduğunu söylediler. E biz yetkililere inanmak zorundayız. Demek ki neymiş? Önlemler alınmış biraz. Ha, elbette daha çok alınabilir miydi? Alınırdı herhalde, bilmiyorum. Yani şimdi e, devleti biz yönetmiyoruz. E, çok net olarak da ne oldu bilmiyoruz ama e, kıyaslama yapıldığı zaman iki bin öncesi iki bin sonrasına baktığı zaman görür. Öyle düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Vermiyor mu sana?
Tamam.
Bir, bir, bir iki kelime söyleyeyim.
Hazırım. Tamam, buyur dayı söylesin.
İki kelime söyleyeyim. Şimdi anneler çocuğunu sallar uyusun diye. Allah yeri sallıyor, insanlar uyansın diye. Hala şey yapmıyorlar. Bu kadar ben söyleyeyim.
Öncelikle cümleten tünaydın. Bize bu imkanı sunduğunuz için vatandaşlara özgür mikrofonla düşüncelerini söyleme imkanı sunduğunuz için teşekkür ederiz. Ben de bir vatandaş olarak özgür ifademi hakaret etmeden, küfür etmeden söyleyeceğim. Yani deprem konusuna gelince Türkiye maalesef deprem ülkesi. Bu bugün değil, geçmişte de oldu. İlk deprem değil. Sayısız deprem yaşadık, sayısız acılar yaşadık. E, maalesef bu deprem bir daha bize tekrar gösterdi ki geçmiş depremlerden biz hiç ders almamışız, hiç hazırlık yapılmamış. Yani e, bir hatalar yapılabilir. Bu hatayı kabul etmek ve bu hatayı te, hatadan ders alıp gelecekte bu hataları tekrarlamamak e, yani insanlık bir görevidir, e, sorumluluk görevidir. Bu depremde gördük ki yani saat dört on yedide haber almış, bak resmi açıklama dört on yedide haber alınmış, deprem olmuş. Bir saat geçmeden basın toplantısı yapılıyor ve yurt dışından e, yabancı e, ekiplerin gelmesini çağrılmış. E, şimdi burada bir parantez açayım. Bir sene önce Türkiye çok kötü orman yangınları çok kötü orman yangınlarına maruz kalmıştı. Bu orman yangınları olduğunda e, Söndürme uçağı olmadığını tespit edilmişti. E, bu sefer de yurt dışından yardım çağrısı yapılsın de, de, dediğimizde de bu sefer iktidar kanadından çok aşırı şiddetli tepki gördük. Hakarete maruz kaldık. Neymiş? Türkiye yurt dışından yardım alamazmış. Türkiye büyük ülkeymiş, güçlü ülkeymiş. Geçen sene öyle söylediler. Şimdi bu sene depreme bakıyoruz. dört on yedi deprem oluyor. Bir saat sonra açıklama yapılıyor. Çok büyük depreme maruz kaldık. Yurt dışından yardım talep ettik diye. Ben kendilerine tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Takdir ediyorum. Yurt dışından bu yardımı talep ettiklerine dair. Peki madem yurt dışından sen yardım talep ediyorsun, e o zaman yurt içinden elindeki bütün imkanlarla neden on ilimize yardımı yani kendi imkanlarında hemen yığmıyorsun? altı yüz bin askerimiz var. E binlerce madencimiz var. E sözde kağıt üzerinde AFAD diye bir şey kurulmuş ama AFAD hani sadece kağıt üzerinde hiçbir etkinliği olmayan, hiçbir karar verme yetkisi olmayan, bir şey bilmeyen, hadi iyi niyetli diyelim, iyi niyetleri var ama bilmiyorlar. Yani ben size desem ki gelin sizi havaalanı müdürü yapayım desem siz hayır demezsiniz ama bunu yönetemezsiniz. Ben de yönetemem, o arkadaş yönetemez. Neden? Biz bu işin uzmanı değiliz. Siz de AFAD'ın başına bu işin uzmanı olmayan kişileri yerleştirirse tabii ki onların da eli ayağına dolanır. Yardım ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yukarıdan emir bekliyorlar. Ben yabancı dil bildiğim için yurt dışından gelen ekiplerin de röportajlarını okudum. Onlar diyor ki biz çağırdılar geldik. Havalimanında saatlerce bekledik. Oradan bizi deprem bölgesine götürdüler. Deprem bölgesine vardığı yerde bilmiyorum işte bir kamu binasında gene orada bekletiyorlar saatlerce. Ya biz dakikaların, saniyelerin önemli olduğu bir yerde yurt dışından gelen tam teçhizatlı, köpekli, termal kameralı, ses e, sese duyarlı makineyle yardım ekibi gelmiş yurt dışından, biz çağırmışız. Adamları saatlerce bir yerde bekletiyoruz. Ya bu adamların sen muhtaç olduğunu kendin biliyorsun ama bu yardımı sen adamların yardım etmesini engelliyorsun. Ondan sonra ordumuz, kahraman ordumuz, her Türk asker doğar. Biz yani ordumuzda gurur duyarız. Ben şimdi yani hiçbir Türk evladının yani Türk ordusu aleyhinde kötü konuştuğunu bilmiyorum. Görmedim, duymadım. Yani bunu söylüyor. Hani Türk ordusu aleyhinde konuşan, Türk ordusuna küfür eden, Kürt ordusu, Türk ordusuna hakaret eden zaten benim gözümde vatan hainidir. Yani bizim altı yüz bin askerimiz var ordumuzda. Belki deprem bölgesinde bazı asker birliklerimize zarar görmüş olabilir. Ama yani diğer, diğer komşu illerde, Sivas'ta, Kayseri'de, Erzurum'da, Ağrı'da bizim binlerce birliğimiz var. Onlar hemen getirebilir ilk günde. Ya birkaç saatte. Bunlar hep teçhizatlı araçları var, ağır makineleri var, iş makineleri var. Ağrı'dan, Erzurum'dan, Sivas'tan kış kıyafetleri de var. Yani hemen onlar yardım bölgesine intikal edilebilirdi.
Bir de e, ordumuzun helikopteri var. Yani ben bizim kendi ailemizde bizim de depremde kaybımız var yani. Ben kendi açımdan demiyorum. Biz orada yüz bin, yüz elli bin belki kaybımız, canımız kay- kayboldu. Ve ilk iki gün hiçbir yardım gitmedi. Bir önceki arkadaş yani sanıyorum ya uykudan yeni kalkmış ya da kafası çok iyi. Hiç ne dediğini bilmiyor yani. Yardım her yere gitmiş. Yardım her yere gitmedi. İlk iki gün Malatya, Kahramanmaraş ve e, özellikle Hatay'a hiçbir yardım gitmedi. Direkt birebir biliyorum bunları ben. Kendi, orada zarar gören insanlarla benim kendi e, görüşmem var yani ilk iki gün. E, kaç kişinin kendi açıklaması var. Diyor ki resmi açıklama falan bir önceki konuşan arkadaş. Resmi açıklamalar halkı belli bir yani galeyana gelmemesi için, belli bir tahrike kapılmaması için yapılan açıklamalardır. Tamam ama bir de gerçek vardır. Yani orada oradaki arama kurtarma ekiplerine sorun. yüz elli yıl bir Kızılay var. Geçmişte gurur duyduğumuz Kızılay. Ben bu depremde Kızılay'ı doğru dürüst duymadım. doksan dokuz depremini yaşayamış yani gören biri, yani şahsen yaşamadım ama o nesildenim yani biliyorum. İlk gün bütün devlet erkanı oraya gitti. İlk gün bütün asker yani ellerindeki imkanlarla oraya gitti. Madencilerimiz gitti. Ha yet yetmedi. Yetişemedi. Çünkü çok büyük bir yerde e, tahribat vardı. Ve o zamanki iktidar da bunu kabul etti. Biz yardım etmeye çalıştık, edebildiğimiz kadar ettik ama yetersiz kaldık. Ya bu da doğrudur yani, yalan söylemediler. Şimdiki iktidara bakıyorum. Yani belki yapacağı yardımın ilk günde yüzde onunu yapamadı ve bu yardımın eksik olduğunu, yetersiz olduğunu söyleyenlere de şerefsiz ve namussuz diye hakaret etti. Ee, maalesef hayat devam ediyor. Yani orada yüz, yüz elli, belki iki yüz bin canımız gitti. Fakat seksen beş milyon e, nüfusumuz da var ve geri kalanımız için acılı da olsa, ağlasak da olsa artık e, kaderimize yani bir şekilde e, kabul etmek zorundayız ve bizim için hayat devam edecek. Yani anayasamızda da belirtmiş, savaş durumu olmadığı sürece e, meclisimiz açık ve seçim de yapılması gerekir. Yani ilk önce bir seçim tartışması yapılması tamamen saçma. Bir de biz Türkler yani on bin yıllık bir Türk geçmişimiz vardır. Biz binlerce yıllık yani çeşitli e, devletler kurduk, e, yıllar devam eden yani on altı tane imparatorluk kurduk. Yani biz geçmişi köklü olan bir milletiz. Biz bu bu sorunun, bu e, acının altından da kalkarız. Yani biz her zaman iktidarı, yani yani bugünkü iktidarı, hükümeti devletle ayrı tutmamız gerekir. İktidar gelip geçicidir, devlet e, edebidir, ebedidir. Devlet devam edecektir. Ve bu seçim yapılması gerekir. Zamanında yapılması gerekir. Her ne kadar acımız taze olsa da ve lütfen bu seçime de acımızı katmayın. Yani ben hiçbir partiyi tutmuyorum. Hiçbir partiye de saygım yoktur. Pardon, sempatim yok. Hepsine uzak mesafedeyim. Diyorum ki e, şeyi Bu depremi işin içine katmayın. Yok ben şu kadar yardım ettim, bu kadar yardım ettim. Yani burada yardım yapılan yapılan yardım zaten sen bunu devlet imkanlarıyla yaptıysan bunu sen kendini söylemen bile hakarettir. Yani sen vergi toplamışsın ve topladığın vergiyle oraya yardım yaptın diye bunu bir de göz önüne gö- göstermene gerek yok. Bu senin zaten asli görevin devlet olarak, iktidar olarak. O insanlara bakmaya, yani açsa karnı doyurmaya, evi yıkılmışsa çadır göndermeye, yani binlerce, on binlerce e, e, şeyde yani bel, beldede, e, köylerde insanlar hala çadır yok diye isyan ediyor. Yani bu insanların isyanı yanlış değil. Yani kırsala, köylere bir hafta sonra ilk defa yardım gitti. Bir de karda, kışta yani evler yıkılmış, belki e, ölü sayısı çok olmayabilir köylerde, kırsalda ama o karda kışta evler yıkılmış, evlere, gir, evlere girmeye korkuyorlar. E, yiyecek yok, içecek yok, ilaç yok, yollar zarar görmüş. Yani çadır ihtiyaçları var, binlerce kişi hala çadır istiyorlar mesela. Evet. Yani seçim yapılması gerekir, zamanında yapılması gerekir ve lütfen bu depremi, depremin acısını da e, seçim yani seçim konuşmalarına da araya katmasınlar.
Az önce bir abla, az önce bir abla şey demişti, devlet yok demişti, devlet nerede demişti.
Ben söyledim abi, sen
Ya ben isterseniz gösterebilirim, kağıt da var. Aynen ben depremzedeyim yani, Malatya'dan geldim. Elimde kağıt da var yani. Malatya'dan devlet uçakla beni buraya getirdi. Burada teyzemgilde kaldım ilk birkaç gün. Sultan Gazi Belediyesi'ndeydim. Sultan Gazi AK Parti Belediyesi, tam bilmiyorum galiba. Oraya gittim, kıyafet yardımı yaptılar, gıda yardımı yaptılar. Oradan geldim, yurda yerleştim. Büyükçekmece Belediyesi'ydi. Orada da bir yurda yerleştim. Orada galiba C H P Belediyesi. Tam bilmiyorum ben İstanbul'u. Onlar da her gün havaalanına götürdüler. Arkadaşım geldi. Havaalanından gelip aldılar. Hastaneye götürüyorlar her gün. Yani devlet nerede diyorlar. Ben devlet nerede diyen yere bakıp yürüyordur. Yani ben bilmiyorum, anlamıyorum yani. Devlet her zaman halkına sahip çıkmıştır. İlla ki eksiklikler olur. Devletin hataları da olur. Bunda sorun yok. Belki yıkılan binalarda belediyelerin çok büyük hataları vardır. Yapı denetimin hatası vardır ama devlet halkının yanında yani ben bunu söylemek istiyorum. Az önce devlet nerede diyen abla yani nerede ben bilmiyorum.
Hı hı.
Belki bu ülkede yaşamıyordur.
Peki ilk andan itibaren orada nasıl bir süreç yaşadın?
Ya ilk anda Malatya'da çok enkaz sayısı çok aşırı fazla değildi. Malatya Belediyesi kendi AFAD ekipleriyle müdahale ediyordu. İkinci depremde depremzede, yani herkes depremzede oldu. AFAD ekipleri de enkaz altında kaldı başka binadaki, Malatya şehir merkezinde hatta bir binada enkazı kaldırırken AFAD ekipleri de enkaz altında kalınca ikinci depremde biraz bu sefer e, süreç daha yavaş işlemeye başladık.
Hı hı.
Malatya Kayseri yolu kapalı olduğu için yardım da çok rahat gelemiyordu. Havayoluyla falan pek yardım yapmak mümkün olmuyor yani, koca bir şehir. Evet, ben Malatya, Malatya'daydım.
Çok büyük bir yıkım oldu çünkü.
Yaşadım, evet.
Yani bir
Devlet nerede değil? Devlet buradaydı o anda.
ortalama bir milyon insan var Malatya'da yani.
İlk anda da oradaydı.
Ama yani şunu rahatlıkla söyleyeyim. İlk akşamdan itibaren yani her tarafta çadır sıkıntısı hariç başka hiçbir sıkıntı yoktu. Çadır sıkıntısı vardı, cidden vardı ama bu da kolay bir
İkinci oldu. Talimat
on ilde oldu tabii.
şey değildi.
O çok geniş bir alanda oldu. Onun etkisi muhakkak ki.
Tabii. Ya bir de şöyle bir şey var. Bir şey daha diyeceğim. Biz çok haberleri falan izleyemedik ama bir Askeriye karşı bir şey olmuş herhalde. Ordu nerede diye, ordu halka yardım etmiyor diye falan. Ya Malatya şehir güvenliğinde, şey Malatya'da enkazların başında, her enkazın başında iki üç tane asker vardı. Mesela yardım tırları geliyordu. Yardım tırlarını boşaltan cidden askerdi, erdi, teğmendi, subaydı. Yani devletimiz de askerimizden de Allah razı olsun. Devletimiz halkının, halkının yanındaydı. İlla ki eksiklikler oldu. Yani kimse zaten normal hayatta da dört dörtlük çok lüks yaşamıyor. Ya biz Anadolu topraklarındayız. Yani biz öyle çok lüks yaşayan insanlar değiliz ama devletimiz yani sorunlarımızı en, en aza indirmeye çalıştı yani. Ben de Allah devletimizden razı olsun. Bunun hükümetle, belediyeyle alakası yok. Devlet sadece. Yani yeter ki şu bayrak dalgalansın üstümüze. Başka bir açıklaması yok bunun yani. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Evet, Maraş merkezli iki büyük deprem yaşadık. Çok büyük yıkımlar oldu. Ee, çok sayıda can kaybı oldu. Bu konuda düşüncelerinizi alıyoruz. Neler anlatmak istersiniz?
Yani ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanların başı sağ olsun. Ben Hataylıyım. Ee, halam ikinci gün çıktı enkazdan. Yoğun bakımdaydı. Şu an gayet iyi. Çok şükür. Sağ olun. Onun dışında e, yine uzaktan da olsa akrabalarımız öldü. Onun dışında akraba olmasına da gerek yok yani.
Hı hı.
Bütün şehir yerle bir oldu. Yani hepimizi Allah korusun. İstanbul depremi bekleniyor yakınlarda.
Evet.
Malum. Dün Niğde sallandı. Bugün yine Malatya sallandı. beş nokta altı. Yani devletin şu an tüm gücüyle orayı düzeltmeye çalışıyor, toparlamaya çalışıyor. Bir sene içinde de zaten şu an yapılmaya başlandı ilk konutların. İlk altı ay içinde de hepsi teslim edilecek. Ya da
İnşallah en kısa zamanda insanların yaraları sarar.
aynen öyle. Depremin üzerinden siyasi çıkar yani güdülmemesi lazım. Sonuçta hani adamlar orada çalışıyor. Gidiyor AFAD gidiyor, o gidiyor, hani Kızılay gidiyor, Diyanet Vakfı gidiyor, hepsi çalışıyor. Devletin bütün kurumları adamlar gidiyor ama sıcak yatağından elinden Starbucks kahvesiyle devlet nerede diyor, biz sahipsiz diyor. Yani yanlış bu.
Bize neden bu şekilde eleştiriler?
Provokasyon yapıyorlar. Başka bir şey değil yani. İşleri güçleri provokasyon yani. Saat dört on yedide deprem oluyor. beş otuz sekizde ulusal çağrı şeklinde dördüncü derecede ilan yapıyor Süleyman Soylu. E daha ne yapsın bu adam? Asker direkt iniyor oraya. Ki asker şöyle söyleyeyim, direkt o bölgedeki yani plansız bir şekilde inemez. Bunu da şöyle örneklendirilebiliriz. İkinci gününde direkt zaten P K K bunu fırsat bilip saldırı yapmaya kalkıştı. Sonra yine SİHA'larla hepsinin cevabını verdik. Siz de biliyorsunuz. Hayır. Yani bunların hepsi planlı bir şekilde yapılıyor ki şu da var. Saat altı olmadan zaten orada asker çalışmaya da başladı. AFAD da çalışmaya başladı. Devletin bütün kurumları oradaydı zaten. Yani devlet nerede diyenler bir gidip baksınlar oraya. Bakayım neredeymiş deprem. Devlet neredeymiş? Şu an bütün yani çoğu çadır kent kurulu. Yarısı da bomboş. Hepsinin altyapısı hazır. Tuvaleti, banyosu hazır. Adamlar istiyor ki evinin dibine olsun çadırı. E devlet onu nasıl takip edecek? Bu sefer deprem olacak. Evi yıkılacak adamın. Evi yıkıldığında da bu sefer ne olacak? Nerede devlet diyecek? Bizi koruyamadı diyecek. Olay bu yani.